Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımızdan olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız televizyon kanallarının birinde yemek yapmışlar. Şöyle ki arkadaşlar, e, Yemin dizisinin başrol oyuncuları e, olarak e, televizyon kanallarının birinde konuk olan ünlü oyuncular e, yemek yapmış ve Özge Yağız'la e, Gökberk Demirci çift olarak e, birlikte yemek yapmışlar ve fanları bunları çok beğenmiş, onları çok sevdiklerini söylemiş ve her zaman böyle bir e, mutlu olmalarını istemişler arkadaşlar. Mutlu dolu bir gün olmuş, çok güzel bir gün olmuştur arkadaşlar. Daim onların e, mutluluğunu istiyoruz. İnşallah e, evlenirler ve çok mutlu olurlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ